Evet, ben Faik Karagüven. 22.7.1949'da Ali Efendi Mahallesi'nde Muzaffer ve Pakize'den, Muzaffer'den olma Pakize'den doğma Ali Efendi Mahallesi'nde dünyaya geldim. 7 sene burada şey yaptım. Bir ilk okulumuzu zaten o zamanlar şöyle bir şey vardı. Okula babalar götürmezdi. Öğretmenler mahallelerde çocuk yazarlardı. Okula mahallede yazarlardı. Biz sokakta oynarken öğretmenler yaşın kaç diye sorduklarında 7 yaşındayım dedim. Ben okula yazmışlar. Farkında değildim ben. Bu arada Savaş İlkokulu'nda birinci sınıfını Savaş İlkokulu'nda devam ettim. İkinci ve üçüncü sınıfları Akçeşme İlkokulu'na devam ettim. Dördüncü, beşinci yıllarımı da eskiden Bahçe İlkokulu'ydu. Sonradan beşinci yılda Atatürk İlkokulu olarak değişen okulda şeyimi, 5 yılımı tamamladım. Oradan mezun oldum. Bu arada Kadiriye Camisi, Kadiriye Kur'an kursundaki İbrahim Çürü'ye Kur'an dersine başladım. Bu arada dayım ve ustam olan Terzi Celalettin Ciğerci'ye çırak durdum. Bu arada 8 sene terzi çıraklığı yaptım. Ve bu arada Kur'an dersinde devam ettim. 8. senenin sonunda askerlik vakti geldi çattı. Havacı olarak Kütahya'ya gittim. 4 ay Kütahya'da kaldım. 4 ay sonunda Kur'an'la beraber biz hani Kızılay Bakkalı olduk. Erkin biz Güven Bakkalıydık. Güven, soyadımız Güven olduğu için Kara Güven. Kara Kadı sülalesi. Kara Güven. Soyadımız olduğu için ilkin Güven terzanesi vardı benim.
Evet.
Sonradan işte bu Kızılaycı olduğumuzdan dolayı Kızılay ismini avukatlara da sordum. Bostan mahsuru var mı? Kızılay Bakkaliyesi diye. Kızılay Bakkaliyesi olarak da ismimizi o şekilde koyduk.
Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
45 yıldır da Bolvadin'e bakkallıktan dolayı hizmet veriyoruz Allah'a şükür.
Maşallah. Evet. Maşallah.
1973'ün 6. ayında, 71'in 6. ayında bitirdim. 79, 6. ay, 9. ayında, 71'in 9. ayında da terzi dükkanı açtım. Çok küçük bir yerde Hatice Han derlerdi. Küçük 7-8 dükkanlık bir handa ilk terzi dükkanımı açtım. Bu arada 3 ay 4 ay orada kaldıktan sonra Zafer Caddesi'ne geçtik. Yine terziye devam ettik. 1973, 74, 75 yılına kadar terzilik ettik. Terzilik ederken de babama da biz emekli memur olduğu için Dedik ki buna bir iş yere çağıralım, vakit geçirsin dedik. Ona vakit geçirirken haç komisyonculuğu yaptı babam rahmetlik. Haç komisyonculuğu yaparken de bizim de mecburen dükkana, bakkal dükkanına iyi kötü yardımcı olalım derken terzilikten bakkala geçmeye ayağı başladı o arada. Fakat bu arada babam rahmetliğin bir şeyi vardı. Sadece Ramazanlarda memurlukta izin ayrılır, zenginler alır, fakire götürürdü. Zenginler alır, fakire götürür, zenginler alır, fakire götürürdü. O bir 1972'nin Ramazan ayında gayet ihtiyaçlı bir hastadan dolayı bir para toplar. Tabi izinli bu devlet memuru. Bu arada Kızılay Derneği'ne başvurur. O gün Kızılay Derneği'nin yönetim kurulu başkanı paramız var der ama yönetim kurulu paramız yok diye bunu reddederler. Reddettiklerinde paramız yok derler. Der ki ya işte başkan var diyor, siz yok diyorsunuz derken der ki işte efendim yok olur olmaz derken o günün başkanı Gazi Sağlamer gelir Hacı Muzaffer Karagüven. O zaman Hacı Muzaffer değil, Hacı Muzaffer Karagüven'di. Bu arada der ki Gazi abi Kızılay üyelik kaç para diye sorar. O da der ki 5 lira yavrum der. 5 liraya Kızılay Derneği'ne üye olur o sene. Ertesi sene 1973 yılında muhasip olarak girer. Her seneydi o zaman Kızılay Kongresi. 73'ün ilk aylarında da tekrar yönetim kurulu başkanı olur. Bu arada Faik Karagüven de bu arada babasının Kızılaycı olması hesabıyla ve bir de üye sayısının çok olması şeyi vardı o gün için. Üye sayısı çoğaltan derken ben Kızılay Derneği'ne üye oldum. 1996'ya kadar babam rahmetli oluncaya kadar Kızılay Şubesi'nin çeşitli kademelerde yönetim kurullarında görev yaptım. Ha, Kızılaycılık aylıklı, maaşlı, ücretli değil. Gönüllülük işi. Nefsinden fedakarlık edersin, keseden fedakarlık edebilirsen Kızılaycı olursun. Kızılaycılık demek kanser hastalığına yakalanmış demektir. Kızılaycıya girdiğin zaman kanser nasıl yakaladı koyuvermezse Kızılaycı insanı koyuvermez. Ne zamana kadar? Ten içine yatasıya kadar. Tapuda binesiye kadar Kızılaycı olursun. Çünkü orada çok güzel bir hizmet vardır. Fakire hizmet vardır. Fakirden aldığın dua vardır. O duaların yüzü hürmetine sağlık, sıhhat vardır. Hakikaten çok değerli bir hizmettir Kızılaycılık. Kızılaycılık çok farklı bir şeydir yani. Kan toplarsın, hastaya şifa verirsin. Ha, 1973'te de ne oldu? Bolvadin'de babam rahmetli 1973'ünde devlet hastanesinde ambulans yokken Bolvadin'e sıfır ambulans temin etti. Neden? Almanyalılardan. Bolvadin'in Almanyalılar bir de Bolvadin'e Ford marka çift tekerli bir ambulans getirdiler. 1986-87'ye kadar biz Bolvadin'de hizmet verdik. Haftada yeri geldiği zaman, yeri geldi 4 gün, yeri geldi 5 gün Afyon yolunda hizmet verdik. Ha, bu arada dedim işte Kızılaycı'ya girdik artık ya. 1996'da babam rahmetli olunca başkanlığı almak zorunda kaldım.
Hani babadan oğula para kalır ya bazı kişilere, bana da miras olarak Kızılay Derneği kaldı. Şükürler olsun Yaradan'a. Ve ben bundan da memnunum. Babam rahmetli bana bunu hediye ettiği için, miras bıraktığı için. Bu arada dedi ki işte o günlerin şartlarında Kızılay Derneği burs verirdi. Bizim öğrenci sayımız 150-200'e vardı. 150-200'e varınca her okuldan bir öğrenci, fakat bizim şartlarımız şu idi. Kızılay'a burs alan çocuklar ilkokuldan başlar, üniversiteye kadar gider. Her şartı neydi? Sınıfta kalmamak şartı vardı ki üniversiteye kadar burs alabilsin bu çocuk. Ve bizim de gayretimiz bu yöndeydi. Şimdi okullarda uğraşıyorum. Müdürlerle uğraşıyorum. Derken dedim ki ya bize benim yönetimde babamdan kalan yaşlılar vardı yönetme. Çıkaramıyordum tabii. Mirasçılar artık. Dedik ya yaşlı adamlar vardı. Bu yaşlı adamları da diskalifiye edemiyorsun. Bir zaman gel dedim ki kendi kendime ya bu Musa Hoca var Pektaş. Emekli oldu belediyeden. Aslında öğretmen emeklisi bu adam. Dedim ki bu emekli olmuş. Gideyim şuna ben teklif edeyim Kızılay'a gel diye. Gittim teklif ettim. Dedim ki hocam böyle böyle ben işte öğrencilerim var. Sen öğretmenlerin dilinden daha iyi anlarsın, yönetimde daha iyi anlarsın. Bu şeyleri daha güzel yaparsın. Gel sen Kızılaycı ol. Derken adam dedi ki tabii ne demek dedi. Geldik benimle beraber Kızılay'a göreve başladı. 2-3 dönem Kızılay Başkan Yardımcılığı yaptı. Ondan sonra dedim ki hocam buyur dedi. Vallahi ben bu Kızılaycılık koltuk meselesi değil. Başkanlık varmış, payeymiş. Bunlar benim için hiç önemli değil. Benim için hizmet önemli. Seni ben başkan ediyorum, ben ikinci başkan oluyorum dedim. Ve hiçbir kimse, yani tanımıyorum ki insanın nefsi ona hükmetme el vermez yani el vermez. Benim nefsim el verdi. Bu hocayı başkan ettim, kendim ikinci başkan oldum. Emir alma kulu oldum sanki. Ama mesele değil ki. Hizmet vermek önemliydi. Şu ana kadar 2020 yılına kadar da şu anda hala 45 yılını doldurdum ben Kızılay'da. Ve de devam ediyor. Fakir, Allah sağlık verdiği müddetçe de fakire yardımcı olmak benim için bir lütuftur, bir nimettir. Yani ne derseniz deyin artık yani. Ben fakirden dua almayı seviyorum. Veren elmeyi seviyorum ben. Alan el değil, veren eli seviyorum. Alan el olmasa da veren elinde hiçbir kıymet yok zaten. Allah'a şükür ki alan el var Bolvadin'de. Veren de bizler oluyoruz. Yardımcı oluyoruz. Yani veren de kendi cebinden mi? Hayır. Kızılay gönderiyor. Vatandaştan topluyoruz. Biz bu paraları alıyoruz. Ve bu arada dediğim gibi işte 2018 yılında Türk Kızılayı Genel Merkezi bir karar aldı. Dedi ki 100 binden aşağı olan il ve ilçelerde ki şubeleri temsilciliğe çeviriyor dediler. Temsilciye çevrildiğinde de Musa Hocam tekrar koordinatör yaptık. Ben Kızılay temsilcisiyim. Ahmet Sezen Kızılay temsilcisi. Her sene dediğim gibi gıda maddesi bu sene her mahalle hemen hemen girmediğimiz mahalle kalmadı. Gıda kolisi vardı. Et konservemiz vardı. Seket vardı. Seket müessesesi vardı. Bu 2019 yılında 60 kişiye verdik. 2018'de de hemen hemen 260 kişiye 300 bin liradan seket parası dağıttık. Şu anda da hala et kavurma dağıtıyoruz. Mahalle muhtarları kanalıyla onlara da mahalle muhtarlarına teşekkür ediyoruz. Bu hayatımız böyle devam ediyor. Devam ettiği müddetçe de dediğim gibi yine de Kızılay'ı bırakamıyorsun çünkü yakalandın. Kanser hastalığına bulaştı sana yani her ne kadar kemoterapi de görsen mümkün değil. Aynı kanser hastaları kemoterapi görüyor. Biz de kemoterapi de görsek, tenkitlere de uğrasak, bazen olumlu tenkit, bazen olumsuz tenkitlere de maruz kaldığımız oluyor, olmuyor değil. Ve biz bunları da göğüs germesi biliyoruz. Çünkü neden? Biz yüce Yaradan'a sığınıyoruz. Yüce Yaradan'a hesap vereceğiz. Biz insanoğlunun pek hesap vereceğimizi düşünmüyoruz. Yüce Yaradan var. Bunun sonunda ölüm var yani nihayetinde. İyi bir adamıydı. İyi bir kişiydi. Bolvadin'e hizmet veriyordu. Babam rahmetli devamlı zaten Bolvadin halkı Hacı Muzaffer'i, Tahsildar Muzaffer, Tahsildar Muzaffer, Hacı Muzaffer'i rahmetle anıyorlar. Biz de rahmetle andırmak için babamızın mirasını, babamızın verdiği itibarı, onu korumak, onun verdiği, bize açmış olduğu halk arasında krediyi iyi bir şekilde değerlendirmek bizim için büyük bir lütuf, büyük bir nimet. Şükür Allah'a onun adına, soyadına bir leke getirmemek için hala gayret ediyoruz. Şu anda bakkallığımız devam ediyor. Biz iki kardeşiz. Bakkallıkta da 1973'ten bu yana 40 seneye, 45 sene yakındır ortaklığımız devam ediyor. Ayrılma da hiçbir zaman düşünmedik. Aramızda maddi şeyimiz yok, sıkıntımız. Manevi sıkıntımız Allah'a şükür hiç yok zaten. Bu şekilde hayata devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Bolvadin halkına.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize destek oldukları için, bize yardımcı oldukları için yine de bu Bolvadin'in Kızılay Derneği'ne yardımcı olmalarını istiyoruz. Bu arada tekrar unuttuğum bir olay vardı. Bolvadin'de devamlı radyo hoparlöründen kan anonsu yapılırdı. Kan anonsu yapıldığında işte 0 grubu RH veya işte A grubu negatif kan aranıyordu. Hoparlörden devamlı aranıyordu. Ben bunun içinde... Evet, şimdi dedik ya kan bağışı dedik. Kan şey dedik, istasyonu dedik, kan merkezi dedik ve Bolvadin'de devamlı yardımlarımız devam ediyor. Şu anda kurbanda kesmiş olduğumuz hayvanlarda et konserve yapıyoruz. Kıyma ve kuşbaşı olarak 800 gramlık halde Bir aileye hem kıyma kuşbaşı hem kıyma kavurma hem kuşbaşı kavurma veriyoruz. Değişik gıda maddeleri var koliler içinde. Bunlar da Bolvadinli fakir vatandaşlara, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Ve bu sene tekrar yine Ramazan'da Allah nasip ederse hem gıda kolisi hem et konserve bir de zekat parası olarak tekrar yine bizim mücadelemiz şu. Yine 250-300 kişiye 500 bin lira en azından bir zekat getirmeyi hesaplıyoruz ve bu şekilde de devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. Tamam.